Merhaba arkadaşlar. Bugün bahçemiz için bu eski tabelayı yenileyeceğiz. Bunu boyamadan önce önce planlamak gerekiyor. Biz her birini farklı farklı renge boyayıp sonra üstünü süslememiz gere- süs, üstüne farklı desenler çizmeyi düşünüyoruz. Sonra da bakalım nasıl bir şey olacak. Tabii onları yapmadan önce üstündeki boyanın gitmesi için zımparalayacağız. Hadi başlayalım. Her tarafındaki boyaları çıkarıyoruz. Ve boyamaya hazır bir hale geldi. Evet arkadaşlar şimdi zımparalama işlemimiz bitti. Boyamaya hazır hale geldi. Biz de şimdi boyayacağız. Akrilik boyalarımız var bizim şimdi böyle. Kalın fırçalarımız var. Ne kadar kalın fırça kullanırsanız o kadar güzel. Sonra bir kova suyumuz var akrilik boyamız için. Ve fırçalarımızı kurulamak için bir de peçetemiz var. Evet arkadaşlar en son üstüne bir cila atarsak ne yağmurdan ne sudan etkilenecek. Çok güzel olacak.
Hadi o zaman boyayalım. Bu hangi renk?
Evet. Boyalarımız böyle.
Heh, Böyle renk.
Çıkaralım boyalarımızı.
Arkadaşlar bakın boyalarımız böyle bir renkte.
Evet. Ben ilk bu renkten başlamak istiyorum.
Güzel değil mi? Ben de ilk bu renkten başlamak Ben ilk bu renk.
Hadi başlayalım. Önce hepsini açıyoruz.
Hadi.
Harika renkler var arkadaşlar.
Abla beni açar.
Gördüğünüz gibi.
Abla benimkini açar mısın şimdi?
Tamam. Şimdi Asel'inkisini açıyoruz.
Açar mısın anne?
Evet Asel'inkisi de hazır. Gördüğünüz gibi şöyle bir rengi var.
Benimkisini açar mısın?
Ya evet. Arkadaşlar. Eymen'inkisini de açıyoruz. Alayım ben. Hadi boyamaya başlayalım. Arkadaşlar boyuyoruz şimdi.
Evet şöyle. Çok güzel değil mi arkadaşlar?
Galiba çok eğlenceli bir hale gelecek bu.
Herhalde öyle gözüküyor.
Bahçe taburesi mi olacak?
Evet.
Hmm, rengarenk gökkuşağı gibi. Benim de yapmama izin verecek misiniz? Çok eğlenceli gözüküyor.
Tabii ki evet.
Evet anne. Çok güzel bir renk değil mi abla?
Evet. Üstelik akrilik boya üstümüze bulaşırsa yıkanınca kolayca çıkacaktır, değil mi?
Evet.
Böyle de yapıyoruz.
Evet, akrilik boyayla çok güzel taş da boyanır.
Evet.
Birçok şey yapılabilir sanatsal aktivite. Evet, en güzel benimki mi olacak acaba?
Hayır benimki.
Hayır benimki. Benimki.
Benimki. Yeşile bak.
Ne yeşili o?
Kapağı yeşile.
Ne yeşili?
Kapağı yeşil.
Kapalı yeşil.
Evet.
Benimki güneş sarısı mesela.
Benimki de pembe.
Pembe.
Direkt pembe.
Benimki yellow.
Benimki, benimki purple.
Benimki pink.
Benimki kaka.
Kakat değil, green.
Bir.
Seninki ne renk Maya?
Pembe. Düz pembe.
Evet. Düz pembe. Pembenin İngilizcesi ne?
Pink.
Pink. Sarının?
Yellow.
Yellow.
Yeşil.
Green.
Moyun.
Morun ne? Söylemiştik.
Purple.
Purple bravo sana. Çok eğlenceli bir bankımız olacak. Rengarenk gökkuşağı gibi.
Sonra üstüne desenler yapacağız.
Ne yapalım? Benekler mi yapalım, çiçekler mi?
Bence benekler yapalım.
Ben de desenler.
Bunun üstüne belki saksılar koyarız. Çiçeklerimizi koyarız.
Çok güzel olur.
Hayır bu.
Rengarenk bir e,
Bunun üstüne sim serpelim.
sim de serpebiliriz.
Bakın.
Ama şimdi karantinadayız. Sim almaya gidemeyebiliriz. Evimizdeki eşyalarla neler yapabiliriz bakıyoruz.
Sim yapalım.
Evet, Maya'nın okul e, akrilik boyalarıyla bahçemizin sehpasını boyuyoruz.
Maya'nın okul aktivit boyalı.
Tabure hatta bu. Değil mi?
Evet.
Gel bakalım. Sonra bir de ağaç kütüğü bulduk. Ağaç kütüğü boyayacağız. Bakalım o nasıl olacak.
Hı. Böyle.
Boyuyoruz.
Hı, Yapıştı mı? Bak. <laughs> Yapıştı mı?
Harika gözüküyor. Çok güzel gözüküyor değil mi?
Evet, şuraları boyayacağız.
Nasıl gidiyor çocuklar?
Harika gidiyor.
Çok güzel gidiyor.
Eymen'cim bana anlatır mısın ne yaptığını?
Boyuyoruz sadece.
Ne? Asel?
Hı.
Sen ne renktesin anneciğim?
Hı. Gri ve beyaz.
Beyaz.
Ben de burada değişik bir renk yapıyorum.
Tuyundu.
Sen sanatsal çalışma mı yapıyorsun?
Onun rengi tuyundu.
Şöyle şöyle.
Abla biraz turuncudan verir misin?
Turuncu.
Şimdi daha da eğlenceli kısma geçtik. Desenleri yapıyoruz üstüne. Üstüne böyle değişik değişik, farklı farklı benekler yapıyoruz.
Soyun bitti.
Ben ben böyle ucuyla çizgi çizgi benekler yapıyorum. Herkes böyle böyle yapıyor.
Benimki de yapacağım. Ben yanınkini de yapacağım.
Kalp yaptım.
Ben de merak yapıyorum.
Çok güzel oluyor.
Bunu daha önde mi yapsaydık?
Bence de çok eğlenceliymiş. Böylece harika bir bahçe sandalyemiz oldu. Ve son haline gelmiş oluyor.